Sen Kuzuköylüsün. Kılavuzlar İlköğretim Okulu'na gidiyorsun. Kaçıncı sınıftasın?
6.
6'ya geçti. Dersler nasıldı? Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Polis.
Polis olmak istiyorsun. Evet, inşallah olursun. Biz senin gibi kardeşlerimizin güzel görevlerde bulunmasını arzu ediyoruz, temenni ediyoruz. Gönlümüz, duamız seninle. Sen çalışacaksın, başarılı olacaksın. Bütün bu arzu ettiğin işleri yapacaksın. Tamam mı? Evet. Benden başka bunun harici istediğin bir şey var mı senin? Bugün sana güzel bir akülü araba teslim edeceğiz. Onun dışında eğitim hayatında karşılaştığın sorunlarla da ilgili olabilir. Yok. Evet, ben bu vesileyle buradaki bütün engelli kardeşlerime şunu söylemek isterim. Kaymakamlığımızca sizler için bir proje yürürlüğe koyduk. Bizim internet sitemizde telefonlarımız var. Sizlerin kamu kurumlarından olacak olan her türlü talebinizi telefonla bize ilettiğinizde biz memurlarımızı sizin evinize göndererek talebinizi alacağız. Burada o işleri takip edip çıktısını da yine size teslim edeceğiz. Böyle bir projeyi yürürlüğe koyduk. Bunlar sağlığa ilişkin olabilir. Yani işte bir takım talebiniz yeşil karta, başka bir kurumdan başka bir talep olabilir. Yani kamu kurumlarının size sunacağı hizmeti kamu kurumlarına gelerek onlardan bir takım işte sıkıntılarla karşılaşarak değil, bizzat kamu kurumları sizin ayağınıza gelerek bu hizmeti sunacak. Bunu başarabileceğimize inanıyorum. Benim mesai arkadaşlarım severek, keyif alarak sizin ayağınıza kadar gelip bu hizmeti yapabilecek yüreğe sahipler. Dolayısıyla bu işi Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Müdürümüz ve vakıfta görevli Fikret sorumludur. Telefonları açtığınızda onlara ulaşıyorsunuz. Bir diğer konu, 2005 yılında çıkan bir kanun gereği 7 yıl içerisinde bütün kamu kurumlarının, gerçek ve tüzel kişilerin her türlü sosyal tesis, sportif tesis, yine vatandaşa doğrudan hizmet veren park, bahçe veya işte lokanta ve benzeri okullar, kamu kurumlarının artık son yıla giriyoruz.
Sizin gibi engelli kardeşlerimizin rahat ulaşabilecek hale gelmesi için gerekli rampa ve benzeri düzenlemeler yapmaları gerekiyor. Bunun için gerekli emirleri çıkardık. En başta Demirci Belediyesi'ne görev düşüyor. Ondan sonra diğer belediyelerimize, belde belediyelerimize görev düşüyor. Belediyeler kaldırımlarda, park ve bahçelerde, umuma açık her yerde bu düzenlemeyi yapacak. Sizin bu araçlarınız her yere rahat girip çıkacak. Kısa bir süre kaldı. Bu görev yapılmadığı takdirde ben Demirci Kaymakamı olarak yasaların verdiği yetkiyi kullanarak görevini suistimal edenler hakkında gerekli soruşturmayı başlatacağım. Kanunun emrini herkes yerine getirmek zorunda. Aynı zamanda gerçek kişilere de buradan o mesajı veriyoruz. Gerçek kişiler de piyasaya dönük, insanlara dönük hizmet sunarken sizlerin de o hizmetten yararlanabileceğini, bunlar market olabilir, lokanta olabilir düşünerekten yine bu araçların rahat çıkabileceği bir ortam hazırlayacaklar. Aynı şekilde okula giden çocuklarımız var. İşte kardeşim gibi bunlar bizim çocuklarımız. Bu çocuklarımızın okullarda giriş çıkışı için Milli Eğitim'e gerekli talimat verildi. Bu rampalar oluşturulacak. Bir, tabi rampa birinci kata çıkmak için oluşturulabilir. Bizim binalarımız eski, asansör sistemi kurmak zor ama yine ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne verdiğim talimat uyarınca şimdi engelli olan çocuğumuzun bir üst sınıfa geçtiğinde bir üst sınıf bir üst katta olmayacak. Aynı sınıfta olacak. Düzenleme ona göre yapılacak. Dolayısıyla şimdi 6 hangi şubedeydin? A, B, B. 6B. 7'ye geçti. 7B sınıfı da yine birinci katta dizayn edilecek. Bunun için 2011 2012 eğitim öğretim yılında her türlü tedbir alacağız. Şimdi ben bu tekerlekli akülü araçların daha doğrusu temininde biz sizlerin ilçemizde durumunu tespit ettik. İl Özel İdaremize durumu bildirdik. Başta Sayın Valimiz olmak üzere İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz ve özellikle İl Genel Meclis Üyelerimiz İbrahim Bey, Selami Bey, Selami Kemer, Hakkı Bey, Hakkı Argun bizim bu talebimizi Manisa'da takip ettiler ve Allah razı olsun bir an önce çıkarttılar. İlçemize bunları getirttiler. Sizleri Manisa'ya yormak yerine kaymakamlıkta bu işi tertip edelim dediler ve sizleri buraya getirdik. Bu akülü araçları sizlere teslim edeceğiz. İnşallah kazasız belasız güzel günlerinizde kullanmanızı diliyoruz. Ben bu vesileyle de özellikle il genel meclis üyelerimize teşekkür ediyorum.
Ben.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi
Yasin'in arabası burada. Yasin'e siz verin isterseniz.
evet, Yasin'e ben vereyim. Şunu, evet, bunu bir alın.
Yasin'in bu kullanıcı şarj aleti.
Evet. Şunu bir açalım. Kemeri açalım. Değil mi? Şuradan şöyle. Evet Yasin. Seni ben dur beraber kucaklayalım.
Sor. Sen.
Evet. Haydi bismillah Yasin.
Haydi Yasin.
Evet Yasin, bu kemeri nasıl takıyoruz?
Hadi bakalım. Hayır.
Bunu bir kısaltın arkadaşlar.
Bir vurursun öyle.
Tamam, oradan. Şöyle bir kesin takalım.
Kaç para versen daha o zamandan beri faizini de alıyor.
Evet. Yasin, güle güle kullan bu aracı. Tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Yavrumuz.
Evet. Hadi güle güle. İyi günler de kullan. Hadi.
İyi günler de kullan.
Hadi iyi günler de kullan.
Evet, Bilgilen Meclis üyelerimiz.
Arzu
Hakkı abi gel.
Evet yavrum.
Selam ver.
Gel.
Yasin'i şöyle çekelim biraz geri.
Evet. Evet.
Yasin sen otur böyle. Arzu Karataş.
Evet.
Arzu Karataş.
Arzu.
Onu da Hakkı amca.
Gel. Gel. Hadi bakalım hacı amcaya verelim. Hadi güle güle kullan belasını kazasını yavrum.
Evet.
Allah'ım sindirsin yavrum. Evet, ayaklarını şöyle uzatabiliyor musun? Şu yetebiliyor musun? Böyle, böyle mi duruyorsun yani?
Evet. Şimdi
Tamam.
evet.
Hadi aynen.
Hadi bakalım. Heh. Geçin bakalım ben.
Bu kolilerinizi de
Elimizde çanta var zaten. Bunu arabaya koyalım.
Delikanlı biliyormuş bu işi yani. Hadi bakalım. Öyle mi? He. Bu ehliyetli mi yani?
araba kullanabilir, YTS alıyor.
Evet. Tamam.
Tamam.
Ama dönmüyor.
Döner de şarjları tam bittiği an siz takacaksınız. 10 saat.
Hmm.
Size verdiğimiz talimat.